Evet, bin kuruk video atmış. Ben de gördüm, izleyeceğim. Kamerayı nereye koysak lan? Ne oldu uyar ra Muharrem. Gördüm ona da güncelleme.
Çok kalabalık lan.
Geliyorlar vallahi geliyorlar. Bunlar var ya yamyam gibi.
<laughs>
Burada sinema mı çeviriyor lan bu kahpeler?
Defans hattı oluşturalım. Bir anda saldıracak. Hazır mıyız? Hadi aslanlarım. Bekle. Bekle.
Shredder gibi yapmış gibi hepsini ha. Üf.
Hücum.
Ana avradı.
Salın beni önden. Sikerim onu.
<laughs>
Hücum.
Hücum. Kuru Chris. <laughs> Hayda.
Dilerim el özür.
Dilerim özür. <laughs> Oy.
Aha. Oha, bu çok güzel olmuş. Oy. <laughs> İniş çok güzel. Çakıyor adam ama. Bu ne lan? <laughs> Yes.
Ulan yine mi denize döküleceğiz amına koyayım?
<laughs>
O gece uyku yoktu. Özellikle kral için. Kral bile zafer için umutlanmaya başlamıştı. Bu delice bir umuttu.
Aa, devamı var.
Ama vardı işte. Void'in sonsuz ordularına karşı tüm şartlara rağmen bunu yapabilirlerdi.
Oo.
Alt
Da bir sürü var lan.
tarafı tek bir birlik.
Bitti sandım ha.
Bize karşı direnmeleri nasıl mümkün olabilir? Ölümsüzleri gönderin.
Furkan, onu akıllı bildirim diye bir şey var Twitch ayarlarınızda. Onu kapatırsanız bildirimler geliyor. O açıksa gelmiyor o zaman. Baka giriyor. Oo, okçular gelmiş. Uf.
Kalkanlar yukarı. Orada kaçtı.
Çok okçu varmış ya.
Gene gülüyor biz. O tabaka gülüyor ama. <laughs> O ne lan, napalm mı atıyor? Gaz mı var onun? Aa, kusturdu.
Teslim olmak ya da geri çekilmek
Bana ne oldu amına
asla onlar için bir seçenek olmadı. Tıpkı ecdatları gibi. Çanakkale gibi.
Ne oldu? Tavuk döner 5 TL. <laughs> Çok iyi bağlamış. What? Don't be a toy.
O ne la?
Aha canlı. <laughs> Ne diye güldü lan o?
Sizin toksikliğiniz bize sökmez oğlum.
<laughs> Eyvah eyvah.
Abimizi bizden başka kimse üzemez lan.
Lan Küsi senin saçın boyama amına.
<laughs> Arada koşanı gördün mü?
Senin kamışa su yürüdü mü lan? Doğru söyle.
Sen kapat yayını, ben peçete getiriyorum lan Kulusi. Kardeş senin dip boyan gelmiş. <laughs>
Benim.
Ne? Sünnet olmadın mı?
The X 3. ayın kutlu olsun.
Abi masa 31'i 2 saatlik daha aç.
Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Uyuyanı siksinler amına koyayım.
<laughs>
Lan bir sus, burnun bir şey söylüyor.
Ne?
Aleykümselam.
Ne? Bot! Bot bunlar! Bot!
<laughs>
Bunlar bot falan olmalı. İmkansız. Bakın kesin bot bunlar, bot. Nasıl olur ya? Bottur lan bunlar. Botsunuz değil mi lan? Botun lan.
It's just pixels bro.
Arkadaşlar herkes beni takip edecek. Komutanın şeyin emirlerinin dışına çıkanı keserim ha. Anladınız mı lan?
Anladık abi.
<laughs>
Anladık abi. Anladık abi.
Kesme abi.
Chat!
Oy çok iyi.
Hazır mısınız?
<laughs>
Tuğkan abi. Hook geliyor hook. <laughs>
Denizin buz gibi sularından gelen soğuk yar.
Ont.
Recep'cim teşekkür ederim, sağ olasın. Eyvallah, 10 kişiye abonelik hediye etti. Çok sağ ol. Mutlu ettin adamı, eyvallah.
%100 Esvet var değil mi burada? Var değil mi Esvet?
Oy. <laughs> Nargile çık.
İbrahim amca, Tuğkan abi sigara içiyor.
<laughs>
Chat! Hadi aslanlarım!
Duman çıkıyor.
Ver!
O hafta o bir avuç insan bütün dünyanın şahitlik ettiği bir savunma verdiler.
Bitti mi lan? Ellerine sağlık adamım. Bizlere çok güzel. Sadece bu dönemde bizi izleyenlerin, bu dönemde neler olduğunu bilenlerin anlayacağı çok güzel anılar bırakıyorsun. Bence bunlar, atıyorum şimdi mesela 20 yaşınızdasınız. 30 yaşınıza geldiğinizde 30 10 sene sonra bunu açıp izlediğinizde çok enteresan duygulara sahip olacaksınız ama çevrenizde İşte biz yayıncıları tanımayan birçok insanlar da anlamayacaklar niye bunlara güldüğümüzü. Yani çünkü bizi tanımayan insan buna pek şey olmaz. Hani ne olduğunu anlamaz, hikayeyi bilmez. Olayın nasıl yaşandığını, olayların nasıl geçtiğini bilmeyenler anlamayabilir. Ama sağ olsun Kuruk Leblebi sayesinde bunlar güzel anılar oluyor bizim için. Çok teşekkür ediyoruz.